Benim adım nar, kırmızı bir top. Yuvarlak yuvarlak parlak çok çok. Kabuğum serttir, içim tatlı. Tanelerim parlar sanki altın gibi. Nar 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 pat diye açılır, içinden bir sürü tane saçılır. Nar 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 tatlı bir diyar. Benim adım nar, ben çok şeker nar. Yuvarlanır dalda güneşte parlar, toprağın kokusu içime dolar. Bir nar açılır bin tane çıkar, her biri minik kırmızı narlar. Nar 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 pat diye açılır, içinden bir sürü tane saçılır. Nar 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 tatlı bir diyar. Benim adım nar, ben çok şeker nar. Bir tane say, iki tane say, hadi saymayı dene ha hay.
Üç, dört, beş.
Taneler gülüyor, hop diye kayıyor, nar gülüyor, herkesle oynuyor.
Nar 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 pat diye açılır, içinden bir sürü tane saçılır. Nar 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 tatlı bir diyar. Benim adım nar, ben çok şeker nar.
Benim adım nar, kırmızı bir top. Yuvarlak yuvarlak parlak çok çok. Kabuğum serttir, içim tatlı. Tanelerim parlar sanki altın gibi.
Nar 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 pat diye açılır, içinden bir sürü tane saçılır. Nar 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 tatlı bir diyar. Benim adım nar, ben çok şeker nar.
Yuvarlanır dalda güneşte parlar, toprağın kokusu içime dolar. Bir nar açılır bin tane çıkar, her biri minik kırmızı narlar.
Nar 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 pat diye açılır, içinden bir sürü tane saçılır. Nar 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 tatlı bir diyar. Benim adım nar, ben çok şeker nar.
Bir tane say, iki tane say, hadi saymayı dene ha hay.
Üç, dört, beş.
Taneler gülüyor, hop diye kayıyor, nar gülüyor, herkesle oynuyor.
Nar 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 pat diye açılır, içinden bir sürü tane saçılır. Nar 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 tatlı bir diyar. Benim adım nar, ben çok şeker nar.